Thankful, Yemi. Vay, bunu Gördün mü Jabber? Oh, i̇nanılmaz bir şeydi. Evet, ondan çok şey öğrenebilirsin Jabber. İstersen sana ders verebilirim Jabber. Sen bana meydan mı okuyorsun yoksa? Evet, aynen öyle dostum. Hadi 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 Oo oh! Allah! Temizli, bulaşıkları yıka, yaprakları süpür. Sonra da bir şey. Yiyin. Hmm, yaprakları süpürmek. şu işe bak. Benden başka hiç kimse çalışmıyor. Hmm, onlara patron kimmiş gösteririm. Ha göstermeye çalıştığın nasıl bir dövüş şekli böyle bu? Karate! Ay hadi bak. Hadi hadi hadi. Hadi Ay Çok etkilendim. Ha, peki sen nasıl bir dans gösterisi yapacaksın görelim. Eski sincap ve maymun tarzında çalışıyorum. Hu <laughs> hu <laughs> <laughs> olursan belki bana rakip olabilirsin. Hayır efendim, şu anda hazırım. <laughs> Yine mi düştün sen? Uyarıyorum, yaprakları süpürmeyi bitirmelisiniz. Sürekli emir vermenden bıktık Jessica. Evet, üstelik ücret de ödemiyorsun. Ya ya Lütfen, kendinizi bir şey mi sanıyorsunuz? İkinizi de bir elim arkamda bağlı yenebilirim. Acaba ba, ha. acaba Karate yapacağız. Biz artık sana kölelik yapmayacağız. Evet. <laughs> Bana karşı çıkmaya nasıl cüret edersiniz? Ben cibleyim. Karate ustasıyım. Bu da Cebiçen. Sincap Maymun okulunun en iyi öğrencisi. Öğrenci mi? Sincap Maymun benim tarzımdı. Kafası biraz karışık. Kafam mı karışık? Ben şimdi görürsün sen. ya. <laughs> Sizi yendikten sonra yaprakları süpürmeyi bitireceksiniz. Sonra da yemek yiyeceksiniz. Önce bizi eziyorsun, şimdi de aç bırakıyorsun. Yeterince çektik. Ha, hadi şunu kuşatalım. Bu yaptığınıza pişman olacak ve hayatınız boyunca benim için çalışacaksınız. Anladınız mı? Hadi çocuklar, pişman olacağınız bir şey yapmayın. ama? Bunun hiç yararı yok Cemilcen. Bu kadının sihirli bir gücü ve bıyığı var. <laughs> Deremeyi Jessica çok yiyor ve böylece güçleniyor. Daha fazla devam edemem o kadar çok yiyor ki. Bu yüzden kocaman olduğundan eminim. Hmm, bu sözlerinizi hiç aldırmıyorum. çünkü ben bir yetişkinim. Hmm. Yaprakları süpürün ve bir daha sakın benim sözümden çıkmayın. Evet, lütfen bir soru sormak istiyorum. Dikkatli ol konuşurken görülmeyelim. Yoksa bizi cezalandırabilir. Sence o neler olduğunu görüyor mu? Umarım görmez. Kendimi çok kötü gibi hissederim. Ben de öyle cibli. Ben de. Peki ne yapabiliriz? kaybettik işte. Yemek yemeden çalışamayız. Bir an önce bağışlanmamızı dilememiz gerekiyor. Çıldırdın mı sen? Bu şerifimizi iki paralık eder. Başka seçenek yok ki. Yemek yemeliyiz. Belki başka bir gün savaşırız. Gel sana yardım edeyim. Gidiyoruz. İşlerini bitirince en sevdikleri şeyi vereceğim. Daha ne istiyorlar? <laughs> Şuna bak. Evet of. görüyorum. İşe yaramaz köleler. Ne istiyorsunuz? Yemek yemeden işe devam edemeyiz efendim. İşinizin başına dönün. Bitirdiğiniz zaman size pirinçli kek vereceğim ama önce bitireceksiniz. <laughs> ha. bir plan yapmamız gerekiyor. Bize yardım edecek bir tek kişi var. <laughs> yani şimdi sen... Evet. Zamanı geldi. ki Her kim altın kayayı burnumun dibinden çekip alabilirse bütün güçlerime sahip olabilir. Görmüşe göre uyuyor. Yanılgıya düşme. Her şeyi duyabilir, her şeyi görebilir. Sen de biliyorsun ki dokunmasına gerek kalmadan herkesi yenebilir. Bunu ben de duymuştum. Gerçekten büyük bir gücün huzurundayız. Şimdi ben altın kayayı kapacağım. Böylece ikimiz de çok büyük bir güce sahip olacağız. Hayır seçilmiş olan benim. Kayayı ben kapacağım. O zaman önce seni yenerim. Ben de seni yenebilirim hem de ısınırken. Karate! Sincap maymun hareketleri! Hadi hadi ya. O hey bırak o benim, benim. tamam benim. Çekil! Hmm. Bak, galiba onu biraz kızdırdık. Onu sen kızdırdın. Hayır sen! Hmm. Ne dedi söylesene? Bilmiyorum ama bilgece bir laf etti. Ey Kung büyük efendisi! Biz basit köylüleriz ama sizden yardım istiyoruz. Hmm. Ceviçen hayvani zekanla bana neler söylediğini çevirebilirsin öyle değil mi? Diyor ki önce buna değiyor muyuz görmeliymiş. Şimdi ne dedi? Senin yetenekli olmadığını söylüyor. Çok daha yetenekli biri tarafından eğitilmeye ihtiyacın olduğunu vurguluyor. Benim gibi. Bütün bunları söylemiş gibi görünmüyor ama. <laughs> Birkaç kelime yeterlidir dedi. Kutsal çanaktan altın parçalarını almak gerekiyormuş. Yoksa ikimizi birden yere serebilirmiş. Hem de kımıldamadan. Bu mümkün değil. <laughs> biliyor anlamıyorum. Eee şimdi ne dedi peki? Gidip arka bahçede bunun cevabını bulun dedi. Aha. Aa! Ne yapıyorsun? Bahçe işte. Büyük yenilmez gücün kaynağını buldum galiba. Bu bitkiden geliyor olmalı. İşte o zaman yenilmez maymun olacaksın. Da. Hadi gel bakalım. Hadi. Hadi. gel Hadi. Hadi. senin kölen olmayacağız. Bu kez seni kesin yeneceğiz. Hı, tamam. Ama yenilirseniz hem içerideki hem de dışarıdaki işleri yapacaksınız. Anlaştık mı? Uyar! Şerefimizi korumamız gerekiyor. <laughs> Dedi ki sakın unutmayın. Zafer güçlü olandan yanadır. <laughs> hava! Siyah! senden öğrenebileceğimiz çok şey var efendi jöle bas. <laughs> <laughs> benden uzak durun diyorum. Tamam tamam vazgeçtim kazandınız kazandınız. Kazandık, kazandınız kazandık, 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 benim hizmetkarım hepsini temizler. Yani aslında bizim, bizim hizmetkarımız. <laughs> Bu iş burada bitmeyecek.